Zaman geçtikçe değişiyorum. Kalabalıklardan uzakta sakinlikler çekiyor ruhum. Bilmediğim şeylere olan merakım azalıyor. Aklımdaki kelimelerden fazlasına gitmek şov gibi geliyor artık. Sahici olmayan insanların karmaşasından uzakta kalmanın peşindeyim. Yanımdaki insanlar azaldı. Sevdiklerim bencilleşti ve ben büyüdüm. Olması gerektiği kadar her şey. Yetinmeyi bildim. Artık her gülüşün buruk bir yanı var benim için. Beni bu hale getiren şeyin ölüm olduğunu biliyorum. Senin gözlerindeki hüzne merhem olamamanın kalbimi öldürdüğünü biliyorum. Seni çok özledim. Bir bakışınla içimi okuyup bir gülüşünle iyileştirdiğin yaralarım vardı benim. Sensizliğe hiç alışamıyorum. Seni çok özledim.